Nice eğriler bir gün doğrulur, nice doğrular bir gün eğrilir der Yunus Emre. Değerli canlar, insan yaşadığı hayatta ne olacağını bilemeden yaşayan ve belki de dünyanın en güzel şeyi olan sürprizlerle dolu bir hayat yaşar. Hiçbirimiz bir saniye sonramızı bile bilemeyiz. Ölüm haktır ve ne zaman geleceğini de bilemeyiz. Bu yüzden ibadetimiz, kalp temizliğimiz, kalp kırmamamız ve benzeri her türlü güzellik için kalbimizin sürekli hazır halde olması gerekir. Böyle bir hazırlığın pek tabii ki çok kolay olmadığını hepimiz biliriz. Ancak bununla ilgili Hazreti Allah'ın öyle güzel bir duası var ki, her an her şeye hazır olabilmemiz için, her an Allah katına çıkabileceğimize, her an bir değişim yaşayabileceğimize, yarınımızı bilmediğimiz için ilerleyeceğimiz yolda dimdik, dosdoğru olabilmemizi sağlayacak bir dua. Ne zaman eğriliriz, ne zaman doğruluruz ancak ve ancak bunu Allah bilir. Bu yüzden bu dua ile hep doğru kalmayı dilememiz ve ona sığınmamız şart. Bu güzel dua, doğru yolda gitmek ve doğru yoldan çıkmamak için yine Allah'a